Gibi görünüyor. Profesör Doktor Yalçın Karatepe var telefon attığımızda, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi ve bir akademisyen olarak aslında ekonomi konuşacağız ama hocam bu olaya ilişkin birkaç cümleniz varsa alayım. Yani benim nutkum tutuldu olayı gördüğüm zaman, feci bir durum bu.
Evet, maalesef.
Çocuğun acımasızlığına inanamadım ben.
Maalesef ben de dün gece haberim oldu. Sosyal medyaya önce haber olarak düştü. Çok üzücü bir olay. Gencecik akademik kariyerinin başında olan pırıl pırıl bir insan öğrencisi tarafından katledildi.
Evet.
Hem de fakültedeki odasında. Bu hakikaten açıklamaya muhtaç bir durum. Yani özellikle hukuk fakültesinde okuyan
Ya nasıl bir ruh hali değil mi hocam bu? Bıçaklıyorsun, üstüne silahla ateş ediyorsun. Nasıl bir acımasızlık yani?
ve üstelik tahammüden olmuş. Yani olay bir anlık kızgınlıkla değil.
Evet.
Eve gidiyor, biraz önce siz de anlattınız, silahlanıyor, tekrar dönüyor ve hocasına böyle bir şiddet uygulayarak katlediyor.
Değil tabii.
Bu hakikaten benim anlayabildiğim bir şey değil. Çok üzücü. Ben Ceylan Hoca'ya başsağlığı diliyorum. Yani rahmet diliyorum. Ailesine de başsağlığı diliyorum.
Evet.
Gerçekten çok üzücü. Üniversitelerin içinde bulunduğu durum bu ise toplumun genelinde nasıl bir şiddet duygusu vardır? Bunu da açıklamak gerekir diye düşünüyorum. Hakikaten çok çok üzücü bir durum. Çok sıradan bir akademik faaliyette, yani bir öğrencinin kopya çekmesinin cinayetle sonuçlanan bir olaya dönüşmesi benim açıklayabildiğim bir durum değil maalesef.
Evet.
Çok üzücü gerçekten. Başsağlığı diliyorum tekrar.
Gerçekten açıklamaya muhtaç bir durum. Bir de bu öğrenciler yetişirken sonuç itibariyle üniversite öğrencisinden bahsediyoruz. O da 20'li yaşlarda, öğren hoca da 20'li yaşlarda ve nasıl bir atmosferde gelip de bu hale gelebiliyor? Bu kadar bu duygudan arınmak, bu acıma duygusundan tamamen arınma meselesini ben gerçekten anlamakta güçlük çektim bu olayın özelinde.
Maalesef öyle. Üstelik hukuk fakültesi öğrencisi.
Evet.
Yani bu öğrenci mezun olsaydı bir süre sonra karşımıza savcı ya da hakim olarak çıkacaktı. Normalde adalet dağıtmasını bekleyeceğimiz bir kişilikten hunharca cinayet işleyen bir katilin ortaya çıkması gerçekten toplumun çok derinden düşünmesi gereken bir konudur diye düşünüyorum.
Üstüne konuşulması, evet. Kesinlikle üstüne konuşulması gerekiyor. Şimdi hocam tabii sizinle bağlantımızın nedeni ekonomideki bu son gelişmelerde milyonlarca insan bugünü bekliyordu. Bugün açıklanacak enflasyonu bekliyordu.
Hı hı.
0.4 oranında bir eksi enflasyon var Aralık ayında. Tüketici fiyatlarında böyle bir durum var. 20.30'da yıl boyu baktığımız zaman enflasyon rakamı. Çok beklenmedik bir şey değil herhalde. Bir eksi enflasyon beklentisi vardı zaten ve 3 yıllık plana baktığınızda da, iktidarın açıkladığı 3 yıllık plana baktığınızda da o yıl sonu planının birazcık altında bir enflasyonla kapanmış görünüyor ki bugün Berat Albayrak hemen hemen bütün beklentilerimiz tutmuş durumda dedi.
Hı hı.
Sıkı bir bütçeyle 2019 yılına gireceğiz ve 2019 yılında sorunların büyük bölümünü halledeceğiz dedi bu enflasyon rakamından sonra. Sizin tespitiniz nedir bu rakamlarla ilgili olarak?
<clears throat> Şimdi ben öncelikle bugün açıklanan 2018 yılı enflasyon oranının hala çok yüksek bir oran olduğunu vurgulamak isterim.
Evet.
Garip bir biçimde ekonomi yönetiminde böyle bir bayram havası var. Yani %20.3'lük enflasyon oranının çıkmış olması, yeni ekonomi programında belirlenmiş olan hedefin tutturulması, onun biraz altında bir 20.8 de oradaki hedef, bir oranın ortaya çıkmış olması ekonomi yönetimi bir bayram havası yaratmış durumda ama ben bunu bir türlü anlayamıyorum.
Hı hı.
Bakın, bizim içinde bulunduğumuz kırılgan ekonomiler olarak adlandırılan diğer ülkelerdeki enflasyon oranlarına bakalım. Örneğin Güney Afrika'da %5, Brezilya'da %4, Endonezya'da %3.13, Hindistan'da %2.33 gibi. Yani diğer bütün kırılgan ülkelerdeki enflasyon oranının yaklaşık 6 kadar yüksek bir enflasyon oranını Türkiye bir bayram havası içerisinde, yani Türkiye derken ekonomi yönetimi anlamında söylüyorum, bir bayram havası içerisinde karşılıyor.
Evet.
Bu benim kabul edebileceğim bir şey değildir. %20.3'lük enflasyon oranı hala, ısrarla söylüyorum, çok yüksek bir enflasyon oranıdır. Şimdi hedefin tutturulmuş olması bir başarı olarak bize sunuluyor ama oran yüksek. Yani siz yüksek bir oran hedef olarak koyarsınız, ona yaklaştığınız zaman ya da onun altında kaldığınızda başarılıymış gibi görünürsünüz ama gerçek durum hala fiyatların oldukça hızlı bir biçimde artmış olması yönünde. Dolayısıyla ben burada bir başarı hikayesi göremiyorum. Başarıyı niye başarı olarak bize anlatıyorlar? Çünkü daha önce işte özellikle Eylül, Ekim ayında çıkan enflasyon rakamları yıllık bazda %25 seviyelerinde hareket ettiği için ona göre biraz daha gerilemiş bir enflasyon oranı olarak
Evet. Çok yüksekti. Nispeten iyi bir rakam diyebiliriz belki bunun için ama tabii %20 hiç karşılaştırılabilir değil diğer örneklere baktığınızda ya da Türkiye'nin içinde bulunduğu kategorideki ülkelere baktığınız zaman karşılaştırılabilir bir şey değil.
Elbette.
Burada etken nedir hocam? Yani düşmesinin %0.4 eksi enflasyon biraz tabii yöneticiler de buna destek verdiler değil mi? Bir takım vergilerde indirimler yapıldı.
Bence burada birkaç faktör var. Bunları sıralamak lazım. Bunlardan bir tanesi yurt içi talebin daralmış olması. Yani artık insanlarda satın alacak para kalmadı.
Hı hı.
Yani gelirler o kadar gerilemiş durumda ki yurt içi talepte çok belirgin bir gerileme var. Yani insanlar sokağa çıkıp alışveriş yapacak durumda değiller. İç talep belirgin bir biçimde daralmış. İkinci önemli faktör, biliyorsunuz Ekim ayından beri enflasyonla topyekun mücadele programı diye bir program uygulanıyor. Burada aslında yaptıkları iş yerlerine baskı uygulayarak fiyatları indirmelerini sağlamak. Yani bunu çok açık bir biçimde uyguladılar.
Hı hı.
Siz de programlarınızda daha önce dile getirdiniz bunu.
Evet.
Ve fiyatları indirmeyen iş yerleri için uygulama yaptıklarını biliyoruz. Hatta Ticaret Bakanlığı'nın açıklaması vardı. İşte 6300 üründeki fiyat artışını biz açıklayamıyoruz. Dolayısıyla iş yerlerine bu fiyat artışlarını açıklamalarını istiyoruz falan gibi. Yani piyasa ekonomisiyle bir biçimde açıklanamayacak kamu gücünü kullanarak piyasalara baskı yapılarak fiyatların indirilmesi çabası vardı ki bunu 2019 yılında da sürdüreceklerini bugün Sayın Bakan açıkladı zaten.
Hı hı.
Ama bence önemli bir faktör aslında petrol fiyatlarının gerilemiş olmasından kaynaklanan bir avantaj var.
Hı hı.
Şimdi Ekim ayında enflasyonun bu %25'ler seviyesinde seyrettiği dönemde Brent petrolün varil fiyatı yaklaşık 84 dolar civarındaydı. Şimdi petrolün fiyatı 55 dolar civarına geriledi.
Şimdi elinin altında. Hı hı.
Yani bir %35'lik petrol fiyatlarında bir gerileme var. Bunun etkisini zaten biz enflasyon rakamında ana harcama grupları olarak ayırdığımızda ulaştırma endeksinde görüyoruz. Ulaştırma maliyetleri Aralık ayında %2.56 oranda düşmüş ki çok yüksek bir gerileme. Bunun belirgin bir biçimde enflasyonun %20.30 çıkmasında ben etkisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bizim dışımızdaki bir faktörden kaynaklanan bir etken.
Hı hı.
Bir de biliyorsunuz vergi indirimleri uygulanıyor son 3 aydır ki bunlar seçim sonucuna kadar uzatıldı. Sonuna kadar uzatıldı.
Beyaz eşyada, otomobilyada evet.
Beyaz eşya, otomotiv, mobilya vesaire gibi ürünlerde işte hem KDV oranları indirildi. Bazı ürünlerde ÖTV'ler sıfırlandı beyaz eşyada olduğu gibi. Dolayısıyla buradan kaynaklanan bir etki var. Bu etkilerin sonucunda da %20.30 gibi bir enflasyon rakamıyla karşı karşıya kaldık ama ben bunun hala yüksek bir oran olduğunu vurgulamak isterim.
Bir altını özellikle çiziyorsunuz gerçekten de yani muadillerine bakıldığında Türkiye'nin içinde bulunduğu enflasyon oranı hayli de yüksek görünüyor verdiğiniz örneklerden yola çıkarak.
Yani ülkedeki
Tabii bu rakamı emekliler, memurlar çok dikkatle bekliyorlardı. Şimdi izleyicilerimizden biri diyor ki bir bayram havası varsa bizde yok. Biz emeklilerin alım güçleri düştü. Tam olarak karşılayacak mı gelecek zamlar diye %10 civarında bir artış olacak memurlarda ve emeklilerin maaşlarında. Ama bu 6 aylık sürece baktığımızda özellikle gıda enflasyonu çok yüksek olduğunu görüyoruz. Yani buradaki kaybı karşılayacak düzeyde olur mu sizce?
Asıl temel sorun da bu zaten. Gıda enflasyonu %25.11 olarak açıklandı bugün. Şimdi enflasyon oranını baz alınarak, yani TÜFE baz alınarak çalışanların ücretlerinde artış yapıldığı için bu gıda enflasyonunun 5 puan altında bir orandan bahsediyoruz. Yani büyük olasılıkla yapılacak artırım %11 civarında olacaktır.
Evet, 10.7 gibi falan bir şey.
Temmuz'daki ayarlamayı da dikkate aldığımız zaman. Bunu eklediğiniz zaman hala gıda enflasyonuna bile ulaşamamış bir ücret artışıyla karşı karşıya kalacağız. Bu da ücretli çalışanların, özellikle kamuda çalışanların, emeklilerin reel olarak sabit gelirleri, evet, reel olarak gelirlerinin azaldığı anlamına gelecektir ki çünkü gıda harcamaları sabit gelirlerin harcama sepetleri içerisinde önemli bir yer tutuyor.
Sabit gelirlerin diyelim değil mi? Genel olarak sabit gelirlerin hemen hemen tamamı için söylüyoruz.
Yüksek gelire sahip olmadıkları için.
Zaten <laughs> genelde yiyeceğe harcanıyor para o alanda, sabit gelirlerde. Şimdi önümde bir takım şeyler var. Bir yazıdan alıntı bu. Soğan fiyatı son bir yılda %185 artmış. Soğanı çok konuştuğumuz için onu söyleyeyim istedim.
Hı hı.
12 ayda %185 soğan fiyatı acayip bir şey gibi geldi bana. Yani bildiğimiz soğan bu sonuçta. Türkiye'de yetişen bir şey.
Çok da önemli bir mutfak girdisi biliyorsunuz, hemen her yemeğimizde bir biçimde kullanılan bir şey.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ürün bazında baktığımız zaman vatandaşın enflasyonunun çok çok daha yüksek olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ücret artışı bunu telafi etmeye yetmeyecektir. Çünkü TÜFE baz alınarak Ocak ayında yapılacak ücret zammı belirleneceği için.
Hı hı. %10-11 dediğiniz gibi 10.7 11, işte memurlarla emekliler arasında ufak tefek farklar var. Patates %79 artmış. Un fiyatı %34'ün üzerinde artmış. Tavuk eti %33 artmış. Kuzu eti %23, dana eti %11 yükselmiş. Neyse ki bu kırmızı ette birazcık herhalde ithalatın etkisi var. Süt %25 artmış.
Hı hı.
Yumurta %27 artmış. Buradan salça %97 artmış. O enteresan geldi bana. Tuz %34, kuru fasulye %32, margarin %42, su %28, ekmek %15 gibi rakamlar aslında açıklanan enflasyonla bizim yaşadığımız, markete gittiğimizde karşılaştığımız fiyat artışlarının çok da paralel olmadığını gösteriyor herhalde.
Evet. Maalesef öyle. Özellikle sizin saydığınız ürünler enflasyon sepetinden ayrı olarak vatandaşın harcamaları içerisinde önemli yer tutan ürünler. Yani bunlar bizim temel mutfak girdilerimiz arasında sayılan şeyler.
Tabii. Yaşamamız için gerekli olanlar tabii.
Dolayısıyla vatandaşın gerçek enflasyonunun çok daha yüksek olduğu bariz bir biçimde sizin verdiğiniz oranlarla da zaten ortaya çıkıyor. Bunun telafi edilmesi de biraz mümkün görünmüyor gibi görünüyor. TÜFE oranı baz alınarak yapılacak olan bir ücret artışına diye düşünüyorum.
Zamlarla birlikte.
Evet.
Peki bir soru var. Şule Albayrakoğlu diyor ki bu enflasyon rakamı makyajsız mıdır diyor.
Yani ben bu verilerin TÜİK tarafından piyasadan derlendiğini düşünüyorum. Yani TÜİK'in açıkladığı sayılarda bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani TÜİK bunları manipüle ediyor diye düşünmüyorum. Ama fiyatların, yani piyasada oluşan fiyatların manipüle edildiğini düşünüyorum. Nasıl manipüle ediliyor? Biraz önce söyledik. Yani şimdi zabıtayı gönderip işte siz bunun fiyatı niye bu kadar arttırdınız? Hadi bakalım bunu indirin. Fiyatları indirdiğinizi camınıza yazın. Yazmazsanız işte size yaptırım uygulayacağız gibi uygulamalarla aslında TÜİK'in derlediği veriler manipüle edildi.
Şöyle olur böyle olur tabii.
Yoksa ben TÜİK'in bir manipülasyon yaptığını düşünmüyorum. Yani Türkiye'nin önemli bir kurumudur ama TÜİK'in eriştiği fiyatların bu enflasyonla topyekun mücadele adı altında ben baskılandığını, hatta manipüle edildiğini düşünüyorum. Manipülasyon varsa veri toplayanların gördüğü fiyatlar da var.
Fiyatlarda var diyorsunuz.
Yoksa TÜİK'in ben bir şey yaptığına ihtimal vermiyorum bu anlamda.
TÜİK'in fiyatlarında yok. Sadece emekli maaşıyla geçinen bir kişi, hatta evi kendinin bile olsa nasıl geçinir? Evden dışarı çıkmayın, ekmek sebze ile beslenin diyorlar diyor. Bak peynir zeytin bile diyemiyorum diyor Aynur Yıldız. Gerçekten mutfak enflasyonunun yüksek olması, giderlerin yüksek olması sadece emekli maaşı ya da sadece bir memur maaşıyla geçinen aileler için sorunlu bir durum. Şimdi bunu bir köşeye bırakırsak hocam, bugünlerde en çok konuşulan meselelerden birisi de Merkez Bankası'nın olağanüstü genel kurul toplaması. Şimdi Mart ayının sonunda seçimler var.
Hı hı.
Merkez Bankası normalde Nisan'da yapacağı toplantıyı erkene alıyor bir yasa değişikliğiyle birlikte. Ve buradan hazinenin de ciddi bir kazanç elde edeceği ve bu kazançla da işte seçime kadar Türk ekonomisini rahatlatacağı biçiminde değerlendirmeler, aynı zamanda eleştiriler var. Tabii bu Merkez Bankası'na bir müdahale olarak da algılanıyor. Şu olayı şöyle bizim anlayabileceğimiz biçimde bir anlatır mısınız? Ne yapıyor hükümet Merkez Bankası'nda bu toplantıyı öne alarak?
<clears throat> Şimdi Merkez Bankası biliyorsunuz bir anonim şirket. Yani bunu vatandaşlarımız çok bilmeyebilir ama Merkez Bankası'nın tam açılımına baktığınız zaman Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası anonim şirkettir. Yani özel hukuk hükümlerine göre faaliyet gösteren bir ticari işletme, tırnak içerisinde kullanıyorum anonim şirket olduğu için bir işletme.
Hı hı.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın hissedarları var, sahipleri var.
Hı hı.
Şimdi hem vatandaşlarda olan hisseler var ama bunları Merkez Bankası'nın elde ettiği karlardan herhangi bir ödeme yapılmıyor. Çok cüzi miktarlarda, yani paylarının çok çok altında ödemeler, sembolik miktarlarda ödemeler yapılıyor.
Hı hı.
Ama Merkez Bankası'nın asıl sahibi hazine, yani devlet. Hisselerin önemli bir kısmı devlette. Dolayısıyla Merkez Bankası bir yıl içerisinde ki faaliyetlerinden ortaya çıkan karını Nisan ayında yapılan genel kurulda işte bütün finansal raporları ortaya koyduktan sonra bir önceki yılda ne kadar para kazanılmış ise bunu hazineye, hazinenin karı olarak aktarıyor. Sistem böyle çalışıyor.
Hı hı.
Yıllardır böyle yapılır. Dolayısıyla Nisan ayında genel kurul yapıldığı zaman bütün finansal tablolar ortaya çıkar. Merkez Bankası'nın bir önceki yılda ne kadar para kazandığı ya da zarar ettiği tespit edilir. Buna göre Merkez Bankası'nın hazineye bir ödeme yapılır. Fakat şimdi çok ilginç bir durum var. Buradan Uğur Gürses'in kulaklarını da çınlatayım.
Evet.
Onun çok önemli katkısı var bu konunun gündeme gelmesinde.
Yazısıyla. Hı hı.
Merkez Bankası'nın ana sözleşmesine değişiklik yapılarak Nisan ayında yapılan genel kurulun daha erken yapılmasına imkan verildi. Anladığımız kadarıyla Ocak ayı içerisinde Merkez Bankası'nın genel kurulu toplanacak ve 2018 yılında elde ettiği karların bir an önce hazineye aktarılması sağlanacak. Yani tahmin edilen tarih Ocak ayı bitmeden hazineye Merkez Bankası tarafından yaklaşık 20 milyar liralık bir kaynak aktarılacağı yönünde.
Çok çok ciddi para.
Yani
Merkez Bankası acayip karlı mı diye bakacağız o zaman. Çünkü orada da bir ters durum var anladığımız kadarıyla. Ekonomi iyiyse Merkez Bankası pek karlı olmuyor. Ekonomi kötüyse çok karlı hale geliyor diye.
doğru. Yani zaten 2018 yılında ekonominin ne kadar kötü olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Merkez Bankası kötü dönemlerde yüksek karlar elde eden bir kuruluş.
Kuruluş.
Dolayısıyla 2018 karının da yüksek çıkması bekleniyor. Muhtemelen 20 milyarın üzerinde bir rakam, yani bilmiyoruz şu anda ama tahminler o yönde bir rakam çıkacak.
Tahmini olarak o yönde.
Bunu da hazineye aktaracak. Şimdi bunu niye hazineye bu kadar erken aktarıyorlar? Çünkü Mart ayında seçimler var. İç talep biraz önce söylediğim gibi daralmış durumda. Ekonomik aktivite oldukça yavaşlamış durumda. Kamunun para harcaması lazım. Para harcayabilmek için de ulaşabildiğiniz bütün kaynaklara ulaşmak zorundasınız. Dolayısıyla Nisan ayında bu parayı almak yerine erkenden alarak Mart ayının sonuna kadar bu 20 milyar liralık kaynağı da hükümetin harcayacağını biz biliyoruz. Zaten ekonomik büyüme verilerine baktığımız zaman örneğin 3. çeyrekte ortaya çıkan takvim ve mevsim etkilerine baktığım zaman eksi olan büyüme rakamı ki %1.6 olarak açıkladı.
Hı hı.
Bunları dikkate almadığımız zaman TÜİK.
Hı hı.
Burada bile kamu harcamalarının payı çok yüksekti. Kamu harcamalarının %7,5 arttığı bir dönemde öyle bir büyüme rakamıyla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla seçime kadar biz devletin, yani hükümetin para harcamaya artan oranda devam edeceğini görüyoruz. Bunun için bir an önce bu paraya erişip, yani Nisan ayını beklemeden erişip seçime kadar bunu da harcamak istiyorlar.
Piyasadan niye mesela borçlanarak da yapamaz mı bunu?
Şimdi onu yapmak istemiyorlar. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın faizlere ilişkin çok ciddi eleştirileri var. Faiz oranlarını hükümet bir taraftan göstergeleri manipüle etmek istiyor, öteki taraftan da işte harcamalarını devam ettirmek istiyor. Şimdi piyasalardan borçlanırsanız bu tutarda bir miktarı, bu ne olacaktır? Faiz oranları üzerinde bir etki yaratacaktır.
Az para da değil, değil mi?
Faizleri
4 milyar dolardan bahsediyoruz yani. Bu az para değil, bu ciddi bir para.
elbette, elbette. Yani çok ciddi bir paradan bahsediyoruz. Dolayısıyla hem faizleri baskılamış olacaklar borçlanma yöntemini izlemedikleri için, hem de harcayacak kaynağa ulaşmış olacaklar için hükümet bu yöntemi tercih ediyor. Ama burada asıl üzücü olan taraf Merkez Bankası'nın hükümetten gelen talimatlarla bu işi yapıyor olması. Biliyorsunuz Merkez Bankası kanununda Merkez Bankası'nın bağımsızlığı çok açıkça vurgulanmıştır.
Evet.
Böyle olmasına rağmen Merkez Bankası'nın hükümetin finansörü gibi davranıyor olması, işte hadi seçime gidiyorsunuz ben size biraz daha kaynak aktarayım, daha erken bunu size vereyim anlayışı benim merkez bankacılığı anlayışımla örtüşen bir durum değildi ki uzun vadede de Türkiye ekonomisine zarar verecek bir gelişmedir diye düşünüyorum.
Ya orada zaten bir itibar sorunu vardı çok uzun zamandır Türkiye'de Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili, belki o itibar sorununa Negatif yönde bir katkı sağlayacak gelişme diye de bakılabilir herhalde buna.
Evet, elbette yani Merkez Bankası'nın itibarı bu gelişmeyle artık yerle bir olmuş durumdadır. Ki merkez bankaları önemli kurumlardır ekonomiler açısından. Çünkü bütün aktörler oraya bakar, onların karar ve sözlerine çok anlam yüklenir. Ama maalesef bu gelişme de gösteriyor ki bizde Merkez Bankası'nın bağımsızlığı tamamen yerle yeksan olmuş durumdadır diye düşünüyorum.
Şimdi peki bu dolarda dün geceden başlayan hareketliliği buraya bağlayabilir miyiz? Bu alınan karara ya da Merkez Bankası üstünde başka bir baskı olduğuna, önümüzdeki dönemde bir faiz indirimine gitme ihtimaline nereye bağlarız? Yani durup dururken yine işte 5.55'lerde mi öyle bir şeyde dolar? 5.80'leri görmüş gece.
Evet, şu an evet, bir ara 5.55'in üzerine çıktı. Siz yayına başladığınızda şu anda 5.48 civarında hareket ediyor dolar kuru.
48 civarında görünüyor, evet.
Dikkat ederseniz yani yeni yıla gireli 2 gün olmasına rağmen dolarda yaklaşık %4'lük bir artışla karşı karşıyayız. Bu sadece Merkez Bankası'nın kararıyla ilgili değil. Bunun kısmi olarak etkisi vardır ama Türkiye ekonomisinin 2019 yılında zor bir yıl geçireceğini hepimiz düşünüyoruz. Piyasalarda bunun farkında.
Görüyorlar.
Dolayısıyla kurlarda seçimlere kadar belki kontrollü bir artış, seçimlerden sonra daha yüksek bir artışın olması kaçınılmaz gibi görünüyor.
Ben biraz Mahfi Eğilmez'in acaba bu işte sorumluluğu var mı diye düşünmeye başladım. <laughs> Çünkü 7.21 benim tahminim 10 küsür IMF'nin tahmini diye aslında olmayacak bir şeyi bir espriyle birlikte bir konferans sırasında söyledikten sonra bunun haber olmasıyla birlikte büyük ilgi çekti biliyorsunuz. Tam da o sözler tartışılırken düzeltme de yaptı Mahfi Hoca ama o tam da o sözler tartışılırken böyle aldı başını yine yukarı doğru gidiyor. Yine burada da biz herhalde kendi kategorimizde dünyadaki diğer ülkelerden, gelişmekte olan ülkelerden olumsuz ayrılıyoruz, negatif ayrılıyoruz herhalde.
Elbette. Yani belirgin bir biçimde biraz önce saydığım kırılgan ülkeler grubu içerisinde yer alıyoruz. Onlardan belirgin bir biçimde ayrılıyoruz.
Negatif ayrılıyoruz.
Evet. İzin verirseniz bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyursunlar.
Bu Türkiye'de çok konuşulan bir konu değil. Biliyorsunuz hükümet vatandaşa doğrudan döviz cinsi tahvil satım işi yaptı Aralık ayı içerisinde.
Evet. Kaç para sattı onu bilemedik ama o çok konuşuldu ama.
Bugün Bakan Berat Albayrak'ın TRT'de yaptığı açıklamanın içerisinde o rakam vardı. Ben ona baktım.
Öyle mi?
Çok ilginç bir rakam.
Peki.
Şaşıracaksınız. Döviz cinsi tahvil ihalesi yapılmış olmasına rağmen rakamı Sayın Bakan TL cinsinden açıkladı. Ve açıkladığı rakam 1.1 milyar lira civarında.
Yani
Yani 200 milyon dolar.
200 hiçbir şey değil demektir bu aslında.
Hiçbir şey değil. Yani bakın o kadar televizyon reklamları, bangır bangır ilanları vesaire ki vatandaşın bankalarda döviz tevdiat hesapları olmasına rağmen yaklaşık 80 milyar doların üzerinde bir döviz tevdiat hesabı olmasına rağmen gelen talep 200 milyon dolar ki bunun önemli bir kısmını da ben şirketlerden geldiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü ilk duyuruda sadece vatandaşa doğrudan satış yapılacağı söylendi.
Sonra şirketler de dahil edildi.
Sonradan baktılar, evet, yani finans dışındaki şirketler de kurumlar da bu ihaleye katılabilir yönünde bir açıklama yapıldı. Dolayısıyla hem şirketlerden hem vatandaştan hazinenin döviz ihalesine yaklaşık 200 milyon dolarlık bir talebin gelmiş olması aslında vatandaşın efendim elbette yani insanlar dolarlarını kendilerine yakın tutmak istiyorlar.
Bir güven eksikliği değil mi o? Bir güven eksikliği herhalde hocam yani.
Yani bir yıllığına hazineye borç vermek bile istemiyorlar. Çok düşük bir rakam yani 200 milyon dolar hakikaten.
Peki altını söyledim hocam. Altın da çünkü vardı herhalde. Altın da toplandı o şeyle.
Altın da topla, onun rakamını ben maalesef göremedim bakanın açıklamasına baktığımda ama döviz cinsinden gelen rakamın 1.1 milyar olduğunu açıklamış ki gerçekten çok düşük bir rakam.
Göremediniz. Çok düşük.
Bu yüzden şey diye açıklıyor Sayın Bakanım, biz bu uygulamayı sürekli devam ettireceğiz. Yani bir takvime bağlanmış değil, ne zaman insanlar dolarlarını bize getirmek isterse biz onlardan almaya hazırız gibi bir açıklama var. Bu da Türkiye ekonomisine ilişkin vatandaşların aslında güveninin henüz tesis edilmediğinin önemli bir göstergesidir diye düşünüyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için hocam. Yine çok keyifli bir şekilde bize bilgileri aktardınız. Her ne kadar çok olumlu olmasa bile. Çok teşekkürler. Eksik olmayın. Sağ olun, eksik olmayın.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Profesör Doktor Yalçın Karatepe ile konuştuk. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi bir şey.